Herkese merhabalar, Papatya Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bol kvarklı, mandalinalı, kremalı muhteşem bir Alman pastası tarifiyle geldim. Öncelikle kek hamurum için kabıma altı adet oda sıcaklığında yumurtalarımı alıyorum. Üzerine iki yüz gram şeker, bir fiske tuzumu ve bir paket krem vanilya tozumu üzerine ekliyorum ve mutlaka bu aşamada on on beş dakika sabırla çırpmaya başlıyorum. Eğer hamur makineniz varsa işiniz daha kolay olacaktır. Evet, hemen sizlere şöyle kıvamını gösteriyorum. Gerçekten muhteşem bir kıvamı oldu. Üzerine yüz altmış gram unumu, kırk gram nişastamı, bir tatlı kaşığı kabartma tozumu da ekliyorum ve mutlaka güzel bir şekilde eliyorum. Harcımı çırpma teli ile sabırla yavaş yavaş alttan üste doğru unumuzu yavaş yavaş yedirerek karıştırıyorum. Harcımın kenarlarını güzel bir şekilde toparlıyorum ve sizlere yakından kıvamını gösteriyorum. Kesinlikle içinde un parçaları kalmaması lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvamı olması lazım. yirmi altı santimlik kek kalıbımın altına fırın kağıdımı koyduktan sonra kenarlarına yağ sıkıyorum. Sizler de dilerseniz su sıkabilirsiniz ve kenarlarına da hazırlamış olduğum fırın kağıtlarımı koyuyorum. Eğer kekinizi daha kalın veya daha küçük istiyorsanız arkadaşlar küçük kek kalıpları da kullanabilirsiniz. Ben iki katlı pasta yapacağım için büyük kek kalıbı kullandım. Hazırlamış olduğum harcımı kek kalıbımın içine döküyorum ve mutlaka sert bir şekilde birkaç defa masaya vurup önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında kırk elli dakika piştikten sonra mutlaka son on dakikasını fırınımı kapattım ve kekimi içinde bıraktım. Kekimiz soğuduktan sonra kenarındaki kalıpları ve fırın kağıtlarımı çıkarıyorum. Eğer kekiniz piştikten sonra üzeri düz değilse bıçak ile mutlaka kesip düz bir şekilde ayarlamanız lazım arkadaşlar. Bu şekilde çocuklarınıza verebilirsiniz. Kesinlikle sevineceklerdir.
Kekimi ters çeviriyorum ve altındaki fırın kağıdımı ve kalıbımı da çıkarıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kekimizin altı da çok güzel pişti. Bu şekilde güzel bir şekilde kurumaması için üzerine örtüyorum ve iç harcımı hazırlıyorum. Yarım kilo kvarkımı kabıma alıyorum. Üzerine yüz yirmi gram şekerimi, bir paket vanilya şekerimi, üç paket krem sertleştirici tozumu üzerine ekliyorum. seksen milim mandalina konservelerimizin suyunu, bir adet yıkayıp kurulamış olduğum limonumun rendesini, benim limonum çok sulu olduğu için sadece yarısının suyunu ekliyorum arkadaşlar. Eğer sizler de limon suyunuz az gelirse bir tane limonu da sıkabilirsiniz. Harcımı güzel bir şekilde karıştırıyorum ve kenara alıyorum. Ve kremamı hazırlıyorum. üç yüz milim soğuk sütümü kabıma alıyorum. Üzerine iki paket krem şanti veya dilerseniz sadece krema ile de hazırlayabilirsiniz. Üzerine yavaş yavaş yedirerek ekliyorum. Bu aşamada sütümüz soğuk olursa işimiz daha kolay olacaktır arkadaşlar. Güzel bir şekilde mutlaka iki üç dakika çırpıyorum. Ve harcıma yavaş yavaş yedire yedire ekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Bu şekilde hemen sizlere kıvamını gösteriyorum. Üzerine iki kutu suyunu güzel bir şekilde süzmüş olduğum mandalina konservelerimi ekliyorum. Mandalinalarımız parçalanmaması için mutlaka dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Evet, iç harcımızı kenara alıyorum ve kekimi ortadan ikiye dikkatli bir şekilde keskin bir bıçak ile kesiyorum.
Ve altına mutlaka pasta kağıdı koyuyorum. Kekimizi daha kolay almamız için altına sert kalıbımı koyduktan sonra üzerine ilk parçamı yerleştiriyorum. Ve kenarına mutlaka böyle bir kalıp koyuyorum. Kalıbımızı fazla sıkmadan normal bir şekilde güzelce kenarlarını kapatıyorum. Elimle güzel bir şekilde yerleştirdikten sonra hazırlamış olduğum iç harcımı üzerine döküyorum. Yanlışlıkla videomun başını kesmişim arkadaşlar ama bu şekilde de en azından bir kısmını çekmişim. Üzerini güzel bir şekilde düzeltip her tarafını eşit bir şekilde yaydıktan sonra diğer kekimi üzerine kapatıyorum. Kekimiz kırılmaması için mutlaka çok dikkatli bir şekilde koyuyorum üzerine. Kekimi eşit bir şekilde yerleştirdikten sonra güzelce bastırıyorum ve üzerini kapatıp eğer vaktiniz varsa bir gün önceden, vaktiniz yoksa birkaç saat buzdolabında bekletmeniz yeterli. Ve hemen pastamızı süslemek için iki paket krem şantimi hazırlıyorum. Sütümüz mutlaka çok soğuk olursa işimiz daha kolay oluyor arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş karıştırarak krem şanti tozumu üzerine ekliyorum ve ben üzerine bir pakette vanilya şekeri ekliyorum. Evet, bol şekilde hazırladım. Bir kısmını pastamızı süslemek için, diğer kısmını sıkma poşetine koyacağım arkadaşlar. Evet, pastamız çok güzel dondu. Hemen kenarlarını keskin bir bıçak ile dikkatli bir şekilde kesiyorum. Ve kalıbımdan çıkarıyorum. Üzerine ve kenarlarına hazırlamış olduğum kremamı sürüyorum. Evet, ben önce azar azar her tarafını eşit bir şekilde sürdükten sonra en son üzerini biraz daha kalın yapacağım arkadaşlar. Kek dilimlerimizin belli olması için. Zaten pastamız çok ağır bir pasta olmadı arkadaşlar. Bol limon suyu ve kvark ile hazırladığımız için çok hafif bir pasta oldu.
Evet, kremamız fazla çırpılmadığı için biraz yumuşak, bu şekilde pastalarımızın üzerine sürmesi daha kolay oluyor. İşimiz biraz daha kolaylaşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğimiz şekilde üzerlerini düzeltebiliyoruz. Geri kalan kremamızı mutlaka sıkma poşetlerine koyup buzdolabında biraz dondurmamız lazım. En son süsleme işlemleri için. Evet, pastamın her tarafını eşit bir şekilde düzelttikten sonra kenarlarını bir tane pasta kartı ile şekil veriyorum. Sizler de tabii ki hangi şekli daha çok seviyorsanız onunla verebilirsiniz. Pastamızın kenarlarına şekil verdikten sonra ben üzerine bir kat daha krema geçtim arkadaşlar. Dilimlemesi ve süslemesi daha kolay olması için böyle bir telimi önce altı dilime bastırıyorum. Daha sonra on iki dilime bastırarak şekil veriyorum. Bu şekilde gerçekten pastalarımızı hem kesmesi hem de süslemesi daha kolay oluyor. Buzdolabından çıkarmış olduğum sıkma poşeti ile şekiller vermeye başlıyorum. Üzerine mandalina dilimleri koyacağım için ben bu şekilde süslüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel gözüküyor bu şekilde. Ve ortasına Antep fıstığı koyuyorum. Sizler de dilerseniz fındık da koyabilirsiniz. Gerçekten çok yakışıyor. Ve en son kullanmış olduğum konserve mandalinalarımı mutlaka güzel bir şekilde kağıt mendillerle kurulayıp o şekilde üzerlerine koyuyorum arkadaşlar. Evet, pastamız bitti. Gerçekten görüntüsü muhteşem oldu arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde buzlukta bekletebilirsiniz. Buzluktan çıktığı zaman daha ayrı bir lezzetli oluyor. Veya bir iki gün önceden hazırlayıp buzdolabına da üzerini kapatıp kaldırabilirsiniz. Hemen pastamı dilimleyip sizlere yakından lezzetini göstermek istiyorum. Puf puf kabaran keki hiç jelatin kullanmadan bol mandalinalı, kvarklı, limonlu muhteşem bir tarif oldu arkadaşlar. İster özel günlerinizde, ister doğum günlerinizde hazırlayacağınız nefis mi nefis lezzeti var. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.